Merhaba arkadaşlar. Az önce pazardan gelirken şehir merkezinden, Norwich'ten Big Issue diye bir dergi aldım. Bu Big Issue dergisi arkadaşlar 3 pound'a satılıyor. Bunun özelliği mesela sizin maddi durumunuz iyi değil. Burada maddi durumu iyi olmayan insanlar için bu bir girişimcilik. Bu derginin siz dağıtıcısı ve girişimcisi oluyorsunuz. Bu dergileri Big Issue'dan siz mesela 1 pound'a alıyorsunuz. Öyle bir ufak bir ücrete alıyorsunuz. Gene satın alıyorsunuz bu dergileri. Sonra bunları 3 pound'a sokaklarda satıyorsunuz. Ve eğer maddi durumunuz zor ise, yani oturup sokaklarda işte para istemek yerine bu böyle bir kurum kurmuşlar. Bu derginin özelliği maddi durumu iyi olmayan vatandaşlar bu dergiyi alıyorlar, girişimcilik başlatıyorlar ve bunu satıyorlar. İnanılmaz güzel bir model. Ben çok hoşuma gitti açıkçası. Türkiye'de de böyle bir girişim başlatılabilir.